Nisan, ne yapıyorsun?
Oyun oynuyorum.
Oyun mu oynuyorsun? O zaman seninle bir oyun oynayabiliriz. Oyunumuz ne biliyor musun? Burada bowling var. Sen bu bowlingden bir tane şeyi devirirsen sana bir sürprizim var. Ama devirebilirsen. Hayır, şimdi vermeyeceğim. Topu al oradan. Hemen çizginin arkasına geç. Burası çizgimiz. Hadi bakalım, vurabilecek misin? Üç, üç, iki, bir. Başla. Vurdun Nisan. O zaman bu senindir.
İleride sen de gideceksin, tamam mı? Ben kenara.
Tamam. Tamam o zaman.
Sen de küçüksün.
Ben daha küçücük müyüm?
Evet.
Tamam o zaman. Sen bunu kazandın. O zaman bay bay.
Ben bu babacığım, ben kucum diye kocaman.
Tamam.